Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modern Combat beş, yani daha doğrusu Blackout oynayacağız. Şimdi hemen girelim. Evet, başlıyor. Sabahın da kaçında çekiyorum bakayım bir. Saat sekiz. <laughs> Sabahın sekizinde çekiyorum lan. Neyse. Başlasın şu şey. Silah verisi yükleniyor. Benim silahım gayet güzel bence. Bu arada bu arada bu arada Contra Killer'ı sildim, onu da söyleyeyim. Çünkü bir gigabyte yer kaplıyordu. Onun için de videolar çekemiyordum yani. O kötüydü. O yüzden silmek zorunda kaldım. Onu da söyleyeyim buradan. Şimdi ne yapalım? Geçelim şeyimize. Yağmacılar. Daha doğrusu ben şöyle yapayım da en iyisi arkadaşlar. Durun. Bir dakika. Uğraşlar değil mi o? İş güç değil, iş güç değil. Tamam. Durun, facecam'de beni de görün. Bir dakika. Evet, beni görüyorsunuz şu anda. Saçım bir garip olmuş. Ve buradan çıkalım. Ve Modern Combat'ımıza yine girelim. Saçım güzel. Tamam. Şuradan devam etmek için şey yapalım. Diğer tapınağa ulaş, bir gölgeyi ha kullan, beş kafa vuruşu yap. Biz bunu büyük ihtimalle geçememiştik. Biliyorum. Hadi gidelim biz. Hadi gidelim Osman. O direkt yedik ama bak biz. O, ben bu silahı zaten sevmiyordum. Başka silah, başka silah. Tam değiştir. Ops. Oha. Nerede? Allah. Direkt öldük. Direkt öldük. Bu daha kötüymüş kesin.
Heh, tamam vurduk onları. Sessiz oldum. Come on bitch. Heh, tamam. Info alacak. Şuna sesle. Bunu alayım. Silahları şey yapa şey yapa öğreniyoruz işte. Vurma onu. Ben senin yiyecektin öyle. Tamam gidelim. Eye of the Tiger. Ateş et lan yarram. Lan. Orospular nereden ateş et? Lan ananızın gözü ya. Ne? Nasıl öldüm ya? Öldürüldüm ya. Ben bu bölümü geçeceğim. Ama bir dakika ben şöyle bir şey. Hadi lan. Bu ne lan? To to tu to böyle. Yavaş çekimde iğrenç bir şey oluyor. Sağlığım çok düşüyor. Şuna. As bu. Sen kimi tarıyorsun? As beni şey yap. Ananı. Yanına geldim böyle. Geber. Has has has. Let's go deme bana, ben öleceğim. I love you bebeğim. I love you bebeğim. Çık çık. Ha, tamam. Uzi mi aldık biz, ne aldık şimdi? Dur lan. Dur lan. Ölme. Öl ya öl. İstemiyordum zaten. Öl lan.
Da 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 da. Ne haber? Hareket edeyim. Sokarım ya. Onu öldürmüyor. Öldürmedi. Asla ya. Ne haber abi? İyi sıkıyorsun. Aman aman. Oha. Yuh ya, nasıl yapılıyor abi bu? Neyse. Ee, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sabahın kaçında çektiğimi biliyorsunuz. Çok yorgunum. Neyse, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.